Herkese selamlar. Yepyeni bir soru çözümüyle karşınızdayım. Yazım kurallarıyla şöyle 5-6 soruyla karşınızda olacağım. Hemen bakalım birinci soruyla. Aşağıdakilerin hangisinde büyük harflerin kullanımıyla ilgili verilen bilgiler parantez içindeki örnekle uyuşmaz demiş. Hemen A seçeneğiyle başlayalım. Dil, lehçe ve şive adları büyük harfle başlar. Türkçenin Çuvaşça ve Yakutça lehçeleriyle Azeri, Kazak ve Kırgız şiveleri vardır demiş. Hepsine bakıyorum. Hepsi büyük harfle başlamış ve bunlar dil, lehçe ve şive isimleri olduğu için büyük harfle başlayacaktır. Burası doğrudur. Herhangi bir uyuşmama durumu yoktur. Cümleler büyük harfle başlar. Böyle anlamsız bir maceraya atılmak bize ne kazandırabilir? Bunu yeniden düşünelim demiş. Bakıyorum cümleler büyük harfle başlar. Şurada da birinci cümlem bitmiş. İkinci cümlede arkasındaki cümle yine büyük harfle başlamış. Demek ki burada herhangi bir sıkıntım yoktur. Kurum, kuruluş adlarını oluşturan her kelime büyük harfle başlar. Bakıyorum 2012'de Türk Dil Kurumu'nun 80. yılını kutladık demiş. Bakıyorum Türk Dil Kurumu ifadelerinin her kelimesi büyük harfle başlamış. Herhangi bir sıkıntım yoktur. Cümle içinde tırnak içine alınan cümleler büyük harfle başlar. Atatürk muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanla mevcuttur diyor. Buradaki alıntı ifadem büyük harfle başlamış. Herhangi bir sıkıntım yoktur. Dünya, güneş, ay kelimeleri gezegen anlamı dışında kullanıldıklarında küçük harfle başlar. Yay ayraç içindeki, parantez içindeki ifadem biz dünyadan ayrı yaşarken dünya epey değişmiş demiş. Buradaki dünya kelimemin küçük harfle yazılması gerekecektir. Çünkü bunun gezegen anlamında kullanılmadığını, olmadığını bizler biliyoruz. Cevabımız Edirne seçeneği olacaktır. Hemen ikinci soruyla devam edelim. Hemen devam edelim. Kısaltmaya getirilen eklerin aşağıdakilerin hangisinde kısaltmaya getirilen eklerin yazımında yanlışlık yapılmıştır? Yıl sonunda ABD'ne abimi ziyarete gideceğiz. Buradaki ABD kelimesini ben Amerika Birleşik Devletleri şeklinde kısaltmıyorum. Buradaki kısaltma ABDY şeklinde olmalıdır. Büyük harflerle yapılan kısaltmalarda her harfi ben harf şeklinde telaffuz ediyorum. ABDY diyorum. Ya da burada TBMM'nin diyorum. Ya da burada BUDO'dan diyorum. ODTÜ diyorum. YÖK'ten diyorum. Burada işte ODTÜ demememizin sebebi de şu. Buradaki sesli harf, içinde sesli harf bulunduğu için, biz bu ifadeyi artık bir kelimeymiş gibi algıladığımız içindir. Hemen ifadeye tekrardan döndüm. Bu hatırlatmadan sonra. Yıl sonunda ABD'ye abimi ziyarete gideceğiz. Burada bir yanlışlık var. ABD ne demiş? Bursa halkı Budo'dan seferlerini artırmasını istiyor. Buradaki Budo'dan kelimesinde herhangi bir sıkıntı yok. Bu sesli harf barındırdığı için içinde biz bunu kelimeymiş gibi okuyoruz. Her yıl TBMM'nin açılışını Cumhurbaşkanı yapar. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Doğrudur. Şöyle hemen göstermiş olalım. Doğrudur.
ODTÜ'yü kazanan öğrencilerimize burs vereceğiz demiş. Evet, ODTÜ şeklinde kısaltılır. Doğrudur. Herhangi bir sıkıntımız yoktur. YÖK'ten yeni sınav sistemiyle ilgili bir açıklama yapılmadı. Yine YÖK kelimesi doğru şekilde kısaltılıp işaret kesme işaretiyle birlikte ekte getirilmiştir. Doğrudur. Herhangi bir sıkıntımız yoktur. Ama ABDN değil ABDY olacaktır. Cevabımız Adana seçeneğidir. Hemen üçüncü soruyla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde D Da'nın yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Hemen açıklamaya küçükten bir bakalım. Türkçe'de bağlaç olan D da her zaman ayrı yazılır. Tamam. Durum eki olan D da bulunma hal ekinden bahsediyoruz burada. İse eklendiği sözcüğe bitişik yazılır. Hemen bakalım. Hafta sonu amcamlar da bizim düğünümüze gelecektir. Buradaki D Da'yı ben cümleden çıkarttığımda anlamda herhangi bir sıkıntı yoksa, daha da doğrusu anlamlı bir cümle ise hala bunu ben ayrı yazmalıyım. Bakıyorum, hafta sonu amcamlar bizim düğünümüze gelecekler. Anlamda herhangi bir sıkıntı yok. Ben bunu ayrı yazacağım. Ayrı yazmamın sebebi bu bir bağlaçtır ve bağlaçları cümleden çıkarttığımızda anlamda herhangi bir sıkıntı yoktur. Hala daha anlamlı bir cümledir. Fakat nasıl yazılmış? Bitişik yazılmış. O yüzden bu ifadem yanlıştır. Diğerlerine bir bakalım. Bugün okulda öğrenciler dersi çok dikkatli dinliyor. Bakıyorum, bulunma hal eki olmuş, cümleden çıkarttığımda anlamda sıkıntı oluşuyor. Bundan dolayı bitişik yazılması gerekecek. Kimi düşündüğü, kimlerin yanında kaldığını bilmiyorum demiş. Buradaki yanında kelimesini de ben cümleden çıkarttığımda anlam bozulacaktır. Okula gelirken yeni ders kitaplarınızı da beraberinde getirin. Ayrı yazılmış ve çıkartıyorum. Bir daha okuyorum. Okulunuza gelirken yeni ders kitaplarınızı beraberinizde getirin. Herhangi bir sıkıntı yok. Demek ki ayrı, demek ki bir bağlaçtır. Doğrudur. Dün gece Bursa'da gerçekleşen kazada çok yaralı vardı demiş. Buradaki Bursa'da kelimesindeki da'yı ben cümleden çıkarttığımda şu şekilde anlamda sıkıntı bulunuyor. Demek ki bu bir bulunma hal eki, daha doğrusu durum eki de diyebiliriz soruya göre. Ve ne yapılacak? Bitişik yazılacak. Gerçekleşen kazada kelimesindeki d da ekini de ben cümleden çıkarttığımda anlamda sıkıntı bulunuyor. Çünkü kendisi durum eki yani bulunma hal eki olarak görev yapacaktır. Herhangi bir sıkıntısı yoktur. Ama Adana seçeneğindeki amcamlar da bizim düğünümüze gelecekler cümlesinde yazım yanlıştır. Çünkü D da'nın orada ne yapılması gerekecek? Ayrı yazılması gerekecek. Cevabımız Adana seçeneğidir. Hemen 4 numaralı soruyla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki'nin yazımıyla ilgili bir yanlışlık vardır demiş. Bir yazım yanlışlığı yapılmıştır demiş. Hemen bakalım. Türkçe'de bağlaç olan ki daima ayrı yazılır. İlgi eki olan ki ise eklendiği sözcüğe bitişik yazılır demiş. Hemen bakalım. Müdür yarınki toplantıyı kendisi yapacağını söyledi. Bakıyorum, toplantı burada isim.
Hangi toplantı dersem yarınki toplantı. Buradaki ki'nin aslında görevi bu yarın kelimesini sıfat yapmaktır. Ve baktığımda buradaki ki artık ne değildir? Ayrı yazılan bir ki değildir. Biz buna ilgi eki olan ki diyoruz ve ilgi eki olan ki bazı durumlarda sıfat yapar, bazı durumlarda da ilgi zamiri görevinde bulunur. Burada sıfat yapmıştır ve doğrudur. Bitişik yazılır sıfat yapan ki. Burası doğru olacaktır. Arka sıradaki gençler dersi pek dinlemiyorlar. Buradaki gençler yine isim. Hangi gençler dersem arka sıradaki cevabını alabilirim ve buradaki ki hangi sorusuna gençler ismi açısından cevap verdiği için yine sıfat durumunda olacaktır. Yine sıfat durumunda olacaktır ve yine bitişik yazılacaktır. Herhangi bir sıkıntımız yoktur. Akşamki maçta goller peş peşe geldi demiş. Maç isim. Hangi maç dersem akşamki cevabını alabiliyorum. Yine burası benim sıfatım olacaktır. Yine sıfat yapan ki ve bitişik yazılması gerekecek ama. Ama ne yapılmış? Ayrı şeklinde yazılmış. O zaman buradaki ifade yanlıştır. Biz bu ifadeyi doğru cevap seçeneği olarak alabiliriz. Hemen Denizli seçeneğine bakalım. Benim şarkılarım seninkinden daha içten, daha acıklı. Burada senin, benim şarkılarım senin şarkılarından gibi bir ifade söylenmesi gerekiyor aslında seninki ifadesinin alt anlamında. Ama burada ne yapılmış? Burada bir isim tamlaması var tabii ki. Senin şarkıların ifadesiyle. Senin şarkıların ifadesinde tamlananı tamamen düşürüp tamlayana, şuradaki senin ifadesi tamlayandır. Bu tamlayana ki ekini eklemişiz. Biz buna ilgi zamiri olan ki diyoruz. Yine ilgi eki olan ki başlığı altında ele alınabilir ve daima bitişik yazılır ve doğrudur. Herhangi bir sıkıntımız yoktur. Hemen Edirne seçeneğine bakıyorum. Anladım ki bu iş öyle kolay kolay sona ermeyecek. Bu genel bir bilgidir. Eğer ki bir fiilden sonra, bir eylemden sonra gelen ki varsa daima ayrılır. Çünkü o bir bağlaçtır. Anladım ifadesi bir çekimli eylem, çekimli fiildir. Arkasından gelen ki de ne yapacaktır değerli arkadaşlar? Bu ifade bağlaç olarak görev yapacaktır. Burası da o zaman doğrudur. Cevabımız Ceyhan seçeneği olacaktır. Hemen 5. soruyla devam edelim. 5. soru. İkilemelerin yazımında yanlışlık yapılmıştır. Adam lokantanın önünde boylu boyunca uzanmış yatıyordu. İkilemeler daima ayrı yazılır biliyoruz. Doğrudur. Sokak ortasında art arda silah sesleri yankılanmaya başladı. Evet, herhangi bir sıkıntımız yok. Hırsız gece yarısı ev sahibi ile göz göze gelmiş, korkudan bayılmıştı demiş. Burada göz göze ifadesi yine bizim ne olacak? İkilememiz olacak ve ayrı yazılacak. Doğrudur. Eleman gitgide dağıtıyor, zihnini bir türlü toparlayamıyordu. Buradaki gitgide ifadesi yukarıda söylediğim kuralların dışında istisnai bir durum olarak bitişik yazılan bir ikilememizdir.
Ve bundan dolayı biz bu ifadeyi doğru olarak kabul ediyoruz. Çünkü bu ifade istisnai olarak bitişik yazılan ikilemelerimizden biridir. Hemen Denizli'ye baktığımda toplumu değiştirmek için el ele verip özveriyle çalışmalıyız. Burada herhangi bir istisnai durum yok. Tıpkı yukarıdakiler gibi A, B, C seçeneklerindeki gibi ayrı yazılması gerekiyordu. Fakat ne yapılmış? Bitişik yazılmış. Bu yüzden cevabımız Denizli seçeneği olacaktır. Hemen devam edelim. Hemen devam edelim. Son ve son sorumuz. Hangisinde yazım yanlışı vardır demiş. Hemen bakalım. Geçen hafta yaptığımız çalışmaya son gelen Mehmet miydi demiş. Buradaki Mehmet miydi ifadesinin kesme işaretiyle ayrılması yanlış bir ifade olacaktır. Yanlış yazım olacaktır. Çünkü biz biliyoruz ki soru edatlarımız olan işte mı, mi, mu, mü, işte bunun değişik varyasyonları yani mıyım, miyim, muyum, müyüm gibi ifadeler, bunlar daima önceki kelimeden ayrı yazılacaktır. Baktığım zaman burada kesme işareti verilmiş. Demek ki bu ifademiz yanlıştır. Hemen bakıyorum, siz beyin cerrahı Sinan Bey'i mi arıyorsunuz? Herhangi bir sıkıntımız yoktur. Özel isimden sonra gelen bey, hanım gibi ifadeler büyük harfle yazılır, kesme işaretiyle ayrılır. Beyin cerrahı Sinan Bey de bir unvan olduğu için büyük harflerle yazılacaktır. Herhangi bir sıkıntımız yoktur. Buradaki mi soru edatımız yine ayrı yazılacaktır. Herhangi bir sıkıntımız burada da yoktur. Cevap bulamadığım sorulardan biri de Türk toplumu olarak niçin okumuyoruz? Türk toplumu ifadesi bir Türk ifadesi millet ismi olduğu için büyük harfle yazılır. Ve aynı zamanda ne yapılmış? Bir alıntı ifade verilmiş. Herhangi bir sıkıntımız burada da o yüzden görülmüyor. Bu şekilde yazılması gerekiyordu. Oğlum büyümüş de küçülmüş sanki. Okuldan eve geldi mi hemen ödevlerini yapar. Burada büyümüş de küçülmüş ifadesi belki kafa karıştırıcı olabilir. Ama dediğimiz gibi cümleden çıkarttığımızda anlamda herhangi bir sıkıntı yoksa ayrı yazılacaktır. Çünkü bağlaçtır. Herhangi bir sıkıntımız yok. Demek ki ayrı yazılacak, herhangi bir sıkıntımız yoktur. Hani yanımızda dur oturan çocuk yok mu? Verdiğin emeğe değmez. Burada da herhangi bir sıkıntımız yok. Bu şekilde yazılacaktır. Zaten kafamızı karıştıracak bir ifade de yok. Maksimum olabilecek şey buradaki soru edatı olan mu olabilir. Fakat o da genel bir kural olarak nasıl yazılıyor? Önceki kelimeden ayrı yazılıyor. Bu yüzden doğru olarak karşımıza gelecektir. Bu durumda A seçeneğindeki Mehmet miydi ifadesinde kesme işareti kullanılmadan miydi ifadesinin ayrı yazılacağını söylemiş olduk. Cevabımız Adana seçeneğidir. Başka soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kolay gelsin.